Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz onu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh, Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vaziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir gecesini değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Bugünkü duamız Allah'ım beni bağışla. Bana merhamet et. Beni cezalandırmaktan vazgeç ve beni affet. Şüphesiz sen çok bağışlayan çok merhametli olansın. Bugünkü fetvamız, Kadir Gecesi'nin tayini hakkındaki rivayetler nasıl anlaşılmalıdır? Kadir Gecesi, Kur'an'da belirtildiğine göre, içerisinde bu gecenin bulunmadığı bin aydan daha hayırlıdır. Kur'an, Ramazan ayında ve bu gecede indirilmiştir. Kadir gecesinin Ramazan ayında olduğu kesindir. Ancak hangi güne tekabül ettiği konusunda farklı rivayetler vardır. Zir bin Hubeyş anlatıyor. Hubey bin Kabe i̇bn Mesud'un senenin bütün gecelerini ihya eden kimse Kadir gecesine tesadüf edebilir sözünü hatırlattığımda bana şu cevabı verdi. Kendisinden başka ilah olmayan Yüce Allah'a yemin olsun ki, Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Kadir Gecesi, Resulullah'ın bize namaz kılmamızı emir buyurduğu gecedir. O da Ramazan'ın 27. gününün gecesidir. O gecenin alameti, o gecenin sabahında güneşin beyaz ve ışınları göze almayacak şekilde doğmasıdır. Abdullah bin Ömer'den gelen bir rivayette Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kadir gecesini aramak isteyen 27. gecede arasın buyurmuş. Böylece 27. geceyi ibadet ve zikirle uyanıp olarak geçirmemizi tavsiye etmiştir. Kadir gecesinin Ramazan ayının 27. gecesinde olduğu genel kabul görmüş olmakla birlikte Ramazan'ın son 10 gününün tek gecelerinde veya son 7 gecesinde aranması ile ilgili farklı rivayetler de vardır. Dolayısıyla Ramazan'ın son gecelerini Kadir Gecesiymiş gibi değerlendirmek tavsiye edilir.